Duruluyorum yağmur sonrası açan gök gibi. Uzun uzun gözlerime simsiyah bakınca sen. Ruhuma temas ettikçe senin nazarının rengi. Ufka doğru süzülüyorum açtığın pencereden. Sabah başka oluyor seninle, akşam başka. Ender bir his bu, her hücremde duyduğum. Nasıl oldu bilmem, düşeli beri ben bu aşka. İmbatlarda kendimi savrulurken buldum. Sular seller gibi çağlıyor içimde duygularım. En imkansız ihtimaller bile mümkün sanki. Ve o vuslat ki uğruna aylar, yıllar harcadığım, İklimine yüreğimin ilham oluyor inan ki. Yorumu ancak seninle mümkün bu rüyada. Olan olmayan ne varsa hepsine razıyım. Ram olduğum bu kara sevda çıkmazında. Umrunda olmasam da şu fani varlığımla. Mesudum, mesudum çünkü ben, çünkü ben seninle anlam kazandım.